Bu adam YouTube'un en zeki içerik üreticilerinden biri ama tahmin ettiğiniz sebeple değil. Graham Stephan bir zamanlar iPhone'uyla emlakçılık videoları çeken sıradan bir YouTuber'dı. Şimdi ise finans dünyasının YouTube kralı haline geldi ve her ay milyonlarca izlenme topluyor. Peki bu kadar büyüyen bir kanalın arkasındaki sır ne? YouTube'u satranç gibi oynamak. Graham'e göre YouTube algoritmasıyla mücadele bir satranç oyununa benziyor. İş dünyası ve YouTube satranç oynamak gibi. Bir hamle yaparsınız, algoritma bir yöne kayar. Buna nasıl adapte olabilirim diye düşünürsünüz. İnsanlar neye tıklıyorsa onu yaparsınız. İşe yaramazsa stratejinizi değiştirirsiniz. Ancak YouTube'da başarılı olmak sadece algoritmayı anlamakla bitmiyor. YouTuber'lar artık birer girişimci. Graham geleneksel bir iş adamı olarak YouTube'a başladı ve bu becerilerini içerik dünyasına taşıdı. Onun stratejisi diğer büyük kanalların bile gözden kaçırdığı bir avantaj sunuyor. İzleyici başına daha fazla para kazanmak. Çoğu YouTuber finansal olarak potansiyelinin altında performans gösteriyor. Sahip oldukları izleyici kitlesiyle çok daha fazlasını kazanabilirler. Graham'in aylık kazancı dört yüz bin dolar. Graham'in kanalı ayda yaklaşık on milyon izlenme alıyor. Çoğu YouTuber için bu otuz elli bin dolar arasında bir gelir demek. Ancak Graham aynı izlenmelerle dört yüz bin dolar kazanıyor. Peki bunu nasıl başarıyor? bir. Reklam gelirini maksimize etmek. YouTube'da farklı kanalların R P M'si bin izlenme başına kazanç değişir. Finans içeriği reklam verenler için çok değerli olduğundan yüksek R P M getirir. Graham'in taktiği, güncel videolar, evergreen, içerikler karışımı yapmak. Güncel videolar hızlı izlenme patlaması yaratır. Kalıcı videolar ise zamanla büyüyerek pasif gelir sağlar. Farklı kanallarla farklı kitlelere ulaşmak. Ana kanalı dışında reaksiyon, podcast ve vlog kanallarıyla daha geniş bir kitleye hitap ediyor. Bu strateji gelirini istikrarlı bir şekilde artırıyor. iki. Satış becerilerini konuşturmak. Çoğu YouTuber izleyiciye bir şey satmanın inceliklerini bilmez. Graham ise bunu bir sanata dönüştürmüş. İzleyiciyi kaybetmeden satış yapmanın sırları. Brad adında birine like atması için beş dolar verdim. Siz de doğum günüm için bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bu mizahi yaklaşım izleyiciyi sıkmadan etkileşimi artırıyor. Bu sponsorluktan sonra konuya geri döneceğiz. Çünkü çok önemli bilgiler paylaşacağım. Böylece izleyici reklamı atlamıyor. Video başında like iste. Ortasında sponsor anlaşmasını yap. Sonunda bir uygulamayı öner. Bu yöntem izleyiciyi bunaltmadan daha yüksek dönüşüm sağlıyor. üç. Ölçeklenebilir gelir kaynakları yaratmak. Graham'in aylık dört yüz bin dolar kazancının yarısı reklam geliri, diğer yarısı ise dijital ürünler ve affiliate pazarlamayla geliyor. Neden bu kadar başarılı?
Dijital kurslar. Bir kez üretip sürekli satış yapabiliyor. Örneğin YouTube programını iki yıl önce hazırladı ve hala günlük binlerce dolar kazanıyor. Affiliate pazarlama. Örneğin bir yatırım uygulamasına yönlendirme yaparak kişi başı yirmi dolar kazanıyor. Sadece izleyicilerinin yüzde biri kaydolsa bile ayda altmış bin dolar ek gelir demek. Affiliate pazarlama doğru yapıldığında inanılmaz bir gelir kaynağı olabilir. Sonuç, izleyiciye saygı elli başarı. Graham'in en büyük sırrı izleyiciyi asla küçümsememek. Eğlenceli, samimi ve değer odaklı içerikler üreterek hem algoritmayı hem de izleyicisini mutlu ediyor. Peki sizce YouTube'da para kazanmanın en akıllı yolu nedir? Yorumlarda tartışalım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sizin desteğinizle elli like'a ulaşırsak izleyenler arasından üç şanslı kişiye iki yüz T L göndereceğim. Abone olup videoyu beğenip yorum yaparak siz de kazanma şansı elde edebilirsiniz. Kazananlara ödülü elli like sonrası iletişime geçilerek gönderilecektir. Şimdiden herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.